Herkese merhabalar. Yine kötü bir güne uyandık diyebiliriz. Bartın Karabük yolundayız. Dün gece başlayan sağanak yağış nedeniyle Bartın Karabük ulaşımını sağlayan karayolunda çökme meydana geldi. Köprünün çökmesiyle birlikte bir ticari taksi ve bir özel otomobil de derenin içine düştü. Çok şükür ki araç içerisindekiler yaralanmadı. Ölen de yok çok şükür. Kendi imkanlarıyla çıktılar, kurtuldular. Araçlar da biraz önce kurtarıldı. Karabük Bartın arasındaki yol ulaşıma kapandı. Jandarma belirli bir noktadan sonra geçiş izin vermiyor. Ekipler de çalışmalarını yoğun olarak sürdürüyor. Bartın'ın Ulus ilçesine bağlı Kumluca ve Abdülpaşa beldelerinin birçok bölgesinde sel suları nedeniyle baskınlar oluştu. Yine heyelanlar oluştu. Çöken yollar var. Buralarda da yine özel idare, karayolları ve diğer ekipler çalışmalarını sürdürüyor. Sel nedeniyle bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Kalp krizinden dolayı bir yaşlı teyzemiz de sel sularına kapılarak kayboldu. Kaybolan teyzeyi arama çalışmaları devam ediyor. Bartın Valiliği yağışların devam edeceğini, su baskınları, heyelanlar gibi doğal afetlere karşı da vatandaşların dikkatli olması konusunda uyarılarda bulunuyor.
Bugün normal röportaj yapalım seninle.
Buraya mı gidecek?
Oradan bir bu tarafa gelir misiniz? Sen de gel.
Dereye düşen diğer araç, şuradaki Renault olan araç. O da demin kurtarıldı. Evet.
Drone da versek mi? Diyecektim de.
Şemsiyeyi tutmasana şöyle bir
Oraya kadar bir kadar güzel. Hemen ya bu yol gelene kadar ya.
Ekipler ne kadar bir alanın etkilendiğini şu anda tespit etmeye çalışıyor. Drone çekimiyle havadan görüntülemeye çalışıyorlar.
Abi girme ya. Geri geliyor. Hadi.
Abi şöyle bir gelin ya.
Çekim yapıyor. Ya dur dur dur.
Buradan geçiş yok da.